Bu durduğu, oturduğu yerden aynısını alır. Değil mi? Ne kadar önemli. Hacılar da orada belki de karavanaya giden de var. <laughs> Gitmiş oraya da terviye günü diye herkes kazanır mı? Kafası bozulmuş, bağırıyor, çağırıyor hacı. Namazı kaçıran hacı bile var. <laughs> Namaz kılmıyor orada ya. Ya. Bıçakla birbirinin peşine dolanan var. Bayram sabahı. Sen burada işine bak. Ben öyle ne hacılar gördüm. Gidebilecek ne hala gidemiyorsun. Zaten ikinci de zaten nafile olur. Farz hac bir kere de. Ama burada da kazanma imkanı var mı? Var. Evet. Sabah namazına kaçta duruluyor şimdi? He? İnşallah. Ben bu sabah geleyim inşallah. Zaten buralardayım da. Kıldırayım burada inşallah. Secde suresiyle insan 10 günlerin en eftal günlerdir. Sünnet yerini bulsun. Bir sünnet terk ediliyor. İnşallah sabah namazını 6'yı 10 geçe, 10 geçe, çeyrek geçe durarız en geç inşallah. İnşallah. Arafe gecesi. Beni de kıldırsın istiyorsunuz ama kıldırınca da canınız çıkıyor değil mi? Yani biraz uzun oluyor ama sabah namazında tabii secde suresi, insan suresi sünnet olduğu için onları okuyalım. Hem de mübarek 10 günlerde ölmüş bir sünneti ihya ederek 100 şehit sevabı alalım inşallah. Hiç de İstanbul'da bir yerde okumuyorlar ya. Tefsire gidiyorum çünkü ondan sonra. Ben tefsir çalışıyorum sabah. Sabah namazında tefsir çalıştırıyorum. 17. cildi yazdırıyorum. Onun için işte kadar duramayabilirim. Mustafa Hoca geliyor inşallah zaten herhalde. Ben namazı kıldırırım, tefsire giderim. İnşallah. Ondan sonra ne var? Arafe gecesi. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece. Ne namazı var? 5 selamla 10 rekat. Her rekatta 5 kere Kureyş suresi. Kureyş hangisi? Lilafi Kureyş. Hoca yani bilmiyorum. O zaman 5 İhlas okursun. Arafe günü 15 Kasım pazartesi namazı. 4 rekat namaz. Her rekatta 3 kere Kadir suresi. İnne enzelnâhu. 21 kere İhlas.
Kulüvallah. Her rekatta 3 inne enzelna 21 kulüvallah. Namaz bitti. 70 kere salavat. Hangi salavat? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim. Burada yazıyor. 58. sayfa. Salavat bitti 70 kere. Estağfirullah li ve lil müminine vel müminat. Arefe günü. İşe bak ya. Hem kendim için hem bütün inanan kadınlar için Allah'tan af istiyorum. Af olmaz mı bunu yapan ya? Bir de bütün Müslümanlar kadar sevap alır. Hadis-i şerifte diyor ki kim inanan erkeklerle kadınların günahları için istiğfar ederse men istagfarallah lil müminin vel müminat ülhika lehu bi kulli müminin ve müminetin hasene. Hadis-i şerif bu. Her kim inanan erkeklerle inanan kadınlar için Allah'tan af isterse bütün Müslümanlar adına işte burada yazan şekilde Estağfirullah li ve lil müminine vel müminat. Dünyada ne kadar inanmış erkek kadın varsa hepsinin kelle başı ona bir sevap yazılır. 1,5 milyar sevap. Ya. Bunu da Arefe günü mutlaka kılar mısınız inşallah? Bayram namazından sonra. Salı gün. Bu da biraz zor mübarek. 4 rekat kılınıyor. Eve gir, kurbanı murbanı kestin, eve geldin. Bir de kurban namazı var 2 rekat. Onun da duası var o Kurban Risalesinde. Kurban Risalesinde yazmış idim onu. Efendim, bakayım. Sayfa olarak bulabilir miyim? Şimdi, yani kısa bir risale olduğu için İnşallah bulursunuz. Efendim, namazdan önce söylemesi müstahap. Dualar var. Ondan sonra kesmeden evvel dualar var falan. Bunlar 97. sayfa Kurban Risalesi'nden 97. sayfeden sonra geliyor. Oralara bakarsınız. O gün 4 rekat namaz salı gün kılarsa birinci rekatta Sebbihisme, ikinci rekatta ve Şemsi, üçüncü rekatta ve Duha, dördüncü rekatta İhlas Suresi okusa, yani işte bilmiyorsun, işte hepsinde İhlas okuyacaksın, ne yapalım? 50 senelik günahını Allah mahveder. 50 senelik günah olsa Rabbim siler, süpürür. Bayram namazından sonra evine giren 2 rekat kılar, dergide yazmışım onu bak. 59. sayfada.
Fatiha'dan sonra 3 kere Kevser suresi. İnna ataynâkel kevser. Çünkü venhar kurban kes demek ya. Fakir diyor, kurban kesemeyen fakir, bayram namazından sonra evine girer girmez 2 rekat namaz kılsa, her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kevser suresi okusa, aynı kurban kesmiş sevabı kazanır. Aynı. Ama zengin ise önce kurbanını kessin. Sonra akabinde inne salati ve nusuki ve mahya duası var. 3 satır burada. Bu dua ile dua eder. Rabbim de fazl-ı keremiyle kabul eder inşallah. Evet. Bunlar da dergide. Sonra Zilhicce'nin 10 günün zikirleri. Buna devam edin. İnşallah. Bunlar ne kadar faziletler, ne kadar faziletler. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Biyedihil hayru ve alâ kulli şeyin kadir. 59. sayfada derginin. 100 kere bu duayı yapsam. Dünyadan o gün onun ameli kadar Allah'ın huzuruna deftere bir kişi daha çıkamaz. Ancak onun kadar bu sözü söyleyen. Ondan fazlasını söyleyen daha fazla. Başka adam yeri göğe katsa, bütün ibadetleri yapsa, öbürü de sadece 100 kere bunu söylese, o gün bunu söyleyenden daha üstün hiçbir kimsenin ameli çıkmaz. Allah! Buhari hadisinde de var bu. Bu ama 10 günlere mahsus özel bir sigadır. Sonra ikincisi de eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la velede. 100 kere okusa 1 milyon hasene. Ya bir tanesiyle adam cennete girer be. 1 milyon günah silinir, 10.000 derece cennette irtifa kaydeder. Üçüncüsü eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu da çok uzunmuş ya. Ya üçüncüyü 100 kere okusa 70.000 melek iner ona özel. Ellerini açarlar. Dua ederler. O zikri yapana salat ederler. Feyiz yağdırırlar, rahmet yağdırırlar, bereket yağdırırlar. Dördüncüsü hasbiyallahu ve kefa semiallahu limen da'a leyse verâ'allahi munteha. Bunu yapsa melek hemen ağzından bitirir bitirmez kapar, Mevla'nın huzuruna koyar. Mevlamız da o zikri okuyan bitirene bir özel bir tecelliyle bakar. Sırf ona bakar böyle. Allah bir kişiye böyle rahmetiyle bir özel nazar ile bakarsa daha ebedi bedbaht olmaz ve ebedi azap olmaz.
Beşincisi Allahümme lekel hamd kema nekul ve hayran mimma nekul. Allahümme leke salati ve nusuki ve mahyaya ve memati ve leke rabbi turasi. Allahümme ya'udhu bike min azabil kabri ve min şetâtil emr. Allahümme yes'eluke min hayri ma tecri bir rih. Ya 100 kere yapamıyorum bunu. 10 yap bari, ne yapalım ya? Neresinden dönersek, ne kadar koparırsak kâr. Bunu okuyanın sevabını İsa Aleyhisselam ne buyurdu? Bana özel bildirildi ama size bildirmekle mezun değilim. Bunun sevabını demedi. Bu 5 zikri yapanlar evlerinde Evliyaullah zuhuratta gördüler, nurdan 5 tabak üst üste konmuş. Evler, ocaklar nur dolmuş. Nerede? Mübarek 10 günlerde zikirler, tekbirler. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bukreten ve asila. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Ya Rabbi, gök kapıların açıldığı şu tekbirler saatinde, vaktinde hepimizi affeyle ya Rabbi. Boyunlarımızı cehennemden azat eyle. İnanarak bizi dinleyenlerin hepsini ortak eyle ya Rabbi. Allah'ım bütün müşkillerimizi hallü asan eyle. Ensar Efendi kardeşimiz hanımı da ağır hasta oldu. Acil şifa ihsan. Ne dua ısmarlayanlar varsa acil şifa ihsan. Dertlere devalar ihsan. Borçlara edalar ihsan. Mahkemesi olanlara kazanmak nasip eyle. Büyülü, sihirli, cinli olanlar hepsini halas eyle. Kurtar Allah'ım Allah'ım. Seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Kaptınız bir dua. O tekbiri yapınca gök kapısı hemen açılıyor. Allah. Hadis-i şerif. O anda kapı açılıyor. Ne zaman yaparsa. Hem de cuma gecesinde, hem de 10 gecelerde. Ya. Çok büyük işler var. Sohbet. Boşuna değil sohbet. Millet enayi mi ya? Efendim. Yazık. Acıyoruz ya. Gelmiş 80-90 yaşında. Bir kere şu tekbiri okumamış.
Böyle adamlar var bu memlekette. 80-90 yaşında ya. Bir nefa nasip olmamış ya. Şu tek bir salavat nasip olmamış. Geçen hafta da salavatı unuttun diyorsun. Merdivenden çıkarken adama salavat denir mi ya? Niye unutturuyorsunuz o zaman? Onu da yapalım şimdi peşinden bir de. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbi. Amin. Amin. He? Yaptık herhalde ya. Arkadan beni şey ettiler. Ben yine yaptım canım da ne yapayım? Hakkınızı arayın kardeşim. Ben ne yapayım böyle her dakika? Unutabiliriz ama unutmayalım. Unutulur mu salavatlar? Bu faziletler. Ya aman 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 aman. Bunlar bizi Kadir gecesine denk olan bir tevhid zikri var. Onu hangi gece yapsan Kadir gecesinde okumuş yazılıyor. Dualarım kitabında var. İmam Zühri'den rivayet. Bu gecelerin her biri Kadir gecesine denktir. Onun için onu da yapacağız sonunda inşallah. Şimdi unutturmayalım birbirini bu zikirleri. Tabi Arifan dergisi haftaya şimdi Perşembe bayram. Değil mi? Sohbet olmaz. He? Yok, Perşembe de bayramda. Salı olunca Perşembe seyran mı oluyor? Ondan sonra sohbeti tatil ediyoruz bir hafta. Öyle mi? Şimdi desem yapalım mı? Yap hocam diyor. Gelir misin diyorum, gelim diyor. Yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor şimdi. Yalana bir lüzum yok. Bayramda sohbet olmaz. Olur ama gelen olmaz işte yani. Ondan sonra efendim ne yapacağız? Yok. Şimdi bilmiyorum ki ne olur. Efendi Hazretleri bir yere çağırır, bir yere bir şey. Şimdi önümüzde bilmiyorum ne olacağını. O bakımdan söz verirsem bağlanırım. O da zor olur. İşlerimiz var, derslerimiz var. Şimdi cuma gecemizi ihya ediyoruz elhamdülillah. Önümüzdeki gecelerde sizi ihya edin inşallah. Ondan sonra ki Perşembe, yani bayramdan bir sonraki Perşembe de şöyle bir şey yapalım diye düşündüm sonra da 7.30'da yatsıya duran da 8'de sohbet başlasın. Çünkü sohbet biraz gecikirse 9.30 ona denklemesin yani. Tez bitsin. Yani 8'de sohbet başlayacak inşallah. 8'de sohbet başlayacak. Perşembe gününde bayramdan sonra inşallahurrahman. Ondan sonra bu dergide çok özel ilimler yazdım ama inşallah Rabbim istifade nasip eylesin. Çok ilim var burada. Şimdi o ilimlerden bazısında vesvese için